Herkese merhaba. Bulaşık makinesi tuz haznesine tuz koyma işlemi yapacağız. Kapağımızı açtık. Alttaki sepet kısmını çıkardık. En altta şöyle bir kısım var. Şöyle bir kapak var. Dönen kapak. Bunu saat yönünün tersine çeviriyoruz. Eğer çevirmekte zorlanıyorsanız, bu kapak sıkışmışsa bir bez yardımıyla çevirin. Evet, burası sıkışmışsa tuz çözündüğü için burada sıkışma yapmış olabilir. Bunu bir bez yardımıyla yavaş yavaş saat yönünün tersine bu tarafa doğru çevireceğim. İleri geri yavaş yavaş yaparak açabilirsiniz. Evet, gevşedi. Evet, içinden su çıkıyor. Bu gayet normal. Zaten içinden su geçerek tuzu makineye alıyor. Yani suyu boşaltmanız gerekmiyor tuz koyarken. İlk kullanımda burada su olmadığı için önce suyu doldurun, sonra tuzu ekleyin. Evet, şuradaki kirleri temizleyebilirsiniz bir havlu yardımıyla. İçinde de bir kalıntı varsa havluyu sokarak içini temizleyebilirsiniz. Bunu sökmeye çalışmayın kendiniz. Bakıyorum, kir var şurada. Orayı siliyorum. Elinizle kontrol edebilirsiniz kalıntı var mı yok mu. Şu havluyu soktum komple. Temizliyorum. Kalıntı varsa bu havlu kalıntıyı alacaktır. Evet, şimdi elimle kontrol ediyorum. Evet. Her yeri temizlenmiş şu an. Hala içinde su var. Su varken tuzu koyuyorum. Şöyle bir bardağım var. Ağzı şöyle biraz eğimli. Böylece etrafa dökülmeden koyabileceğim. Bunun içine dolduruyorum tuzu. Evet, şimdi buradan etrafına dökmeden dolduruyoruz. Dolana kadar koyacağım. Su taşmaya başladı. Bütün kutu sığıyor genelde.
Hala tuz görünmedi. Hepsi boşaldı. Evet, taşmadı. Bakalım şuraya kadar dolmuş. Etrafına eğer tuz geldiyse mutlaka onları temizleyin. Onlar kapağın zor açılmasına neden olacaktır sonra. Şöyle temizleyelim. Kapağımızı takıyoruz. Saat yönünde çeviriyoruz. Tamamen kapandığında bırakıyoruz. Tuz koyma işlemimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.